Hepinize selamlar. Sosyalist ve komünist Vietnam'dan merhabalar arkadaşlar. Size hemen Vietnam'ın parasını göstereyim dostlar. Bu 50 binlik Vietnam dongu. Şu da 200 binlik Vietnam dongu. Üzerinde Vietnam'ın kahramanı Ho Chi Minh denen birisi var. Vietnam'ın Atatürk'ü arkadaşlar. Ho Chi Minh. 200 bin dong 250 TL'ye denk geliyor. 50 bin dong da 60 TL'ye denk geliyor arkadaşlar. Durumlar böyle, paraları çok güzel görünüyor böyle plastik gibi, yırtılmayacak gibi falan, bayağı kaliteli paraları var. Videoyu Vietnam'ın başkenti Hanoi'den size açıyorum. Artık Vietnam'dayız. Vietnam'ı gezeceğiz, keşfedeceğiz dostlar. Sosyalist, komünist Vietnam. Bakalım nasıl bir yermiş. Hostelimden şimdi çıktım. Şöyle bir meydandayım arkadaşlar. İlk gördüğüm şey, herkes çiğdem yiyor. Çiğdem çıtlatıyorlar, kahve içiyorlar. Dar dar sokaklar var. Wow, hiç bilmediğim bir meyve. Hemen maceraya başladık. Nedir bu, ne? İlk defa görüyorum böyle bir şey. What is this name? Buddha. Buddha. Okay, sweet or salt?
Not
Not eat. Yenmiyor diyor. Yenecek bir şey değilmiş bu. Tapınak içinmiş arkadaşlar. Bakın şimdi böyle ilginç bir şey gördüm. Arkadaş yakıyor nargile gibi. Nargile. <laughs> Aynen aynen. Bizdeki nargilenin bir değişiği. Bakın böyle krem peynir ekmekler var. Çok güzel. Trafiğe bakın arkadaşlar, trafiğe. Korna, kaos. Acayip trafik, motor. Her yerden birileri çıkıyor. Şurada da göl var. Kaldığım hostele hemen çok yakında bir gölümüz var arkadaşlar. Evet. Burada Çin yeni yılı geliyor. 2 gün sonra her yer kapanacak. 3 gün boyunca alışveriş, her şey orada yani kapanacakmış. Onun için çok uyarıyorlar beni. Ama o Vietnam. Very good. Ah, okay. I don't <laughs> use. Okay, later, okay. Meyveler, mandalin, papaya, dragon fruit, her şey var. Not Cafe diye bir yere geldim arkadaşlar. İki tane de arkadaş edindim Hindistan'da, sohbet ediyoruz. Çekerim. Bakın böyle Not Cafe arkadaşlar. Herkes notlarını yazıyor.
Aşağıdan siparişi veriyorsunuz. Numaranıza göre kahveler geliyor. Bugün hava biraz kapalı. Hatta yani hep kapalı olacak galiba. Vietnam böyle. Öyle denk geldi. Umarım barışı buluruz demiş. Şimdi kahvemizi beklerken Hindistanlı arkadaşlarla tanıştım. Hello.
You're gonna call? Okay.
Yes, video.
Hi.
<laughs> Onlara mangostin verdim arkadaşlar. Okay, you can try. <laughs> Sarımsak gibi bir şey böyle dostlar.
Oh, yeah, it's a vlog.
Tek tek alıp yiyorsunuz.
Okay.
Mangostin. Beğendin mi? Good.
I like it, yeah.
Really, I like it too. Yes, good, good.
Juicy,
Like it.
little tangy, juicy.
Kahvemiz geldi. Bu buraya özel bir kahve, yumurtalı. Vietnam'ın yumurtalı kahvesi. Sanırım şu yumurta kıvamını da size şöyle göstereyim. Hadi tadına bakalım. Yumurtalı kahvemizi deniyoruz. Bakalım. <laughs> Yes, güzel güzel arkadaşlar. Yani bir yumurta tadı tekrar deniyorum. İçilmez değil. Güzel bence. Do you like it?
Yeah, I like it. Yeah.
Yes, I like. İçilir arkadaşlar. Güzel Vietnam'ın meşhur yumurtalı kahvesini denedik hep birlikte. Her yerde çiçekler var. Nehir kenarında yürüyorum. Şu tatlı köpeğe bakın. <laughs> Şunun güzelliğine bak. Biraz böyle etrafı keşfediyorum. Ama donuyorum. Hava çok soğuk. Bebeğin tatlılığına bakın. Telefonla oynuyor. <laughs> Hello. O da telefonla oynuyor. Sokaklarda müzikler çalıyor. Polis arkadaş trafiği yönlendiriyor. Harika harika ya. Bayıldım. Vietnam'a bayıldım arkadaşlar. Binlerce motosiklet. Kalina kafe. Bakın her yer kafe. Yürüyorum böyle bilmediğim bir yerlere doğru. Oturup böyle etrafı izliyorlar hep kafelerde. Çay, kahve, çiğdem, çekirdek. Çok popüler burada. Bakın herkes çiğdem yiyor. Yalnız bir problem var. Çin yeni yılı geldi ya. Herkes tatile gidiyor. Şehir bomboş olacakmış. Her yer kapanacakmış. Yarın bir plan yapıp ya bu şehirde kalacağım 4 gün ya da Halong Bay denen bir yer var. Oraya gideceğim. Orada biraz daha deniz böyle manzaraları, adalar falan var. Karar vermem lazım acilen. Bir yerlerde 4 gün boyunca kilitlenip kalacağız arkadaşlar. Böyle denk geldi. Bakalım neler yaşayacağız. Bakın şu an Vietnam'daki ilk yemeğimi yiyoruz arkadaşlar. Pilav. Sonra üzerine tavuk koyuyor hanımefendi şuradan. Ve sonra da bir patates kesiyorlar şu şekilde.
Üzerine biraz yağ. Ondan sonra da servis. Evet, geldi yemeğimiz öyle tavuklu pilav ve patates. Yanında da şöyle salata geldi. Ne kadarmış? 50 bin. Gayet de tadı güzel arkadaşlar. Tavuklar soğuk ama. Bilmiyorum, patates de lezzetli. İlginç bir pilav patatesli. Tavuklu. Böyle üzerinde kıtır soğanlar da var. Güzel yani, pilavın tadı da güzel. Sevdim. Bakalım daha neler göreceğiz, neler yiyeceğiz. Bu yemek çok güzelmiş. Alışveriş mağazasında kendime 830 bin. Okay. Can I pay credit card? Yes.
Vay, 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 vay. 10 numara bir ceket olmuş. Sağlıktan giyinesin kardeşim.
Abi kumaş çok iyi de acaba biraz fazla mı iddialı diyorum he?
Yok canım, ne iddiası, bundan daha güzel orijinal bir şey olur mu ya? Recep'im hele baksana. Tam kutu gibi üstüne oturdu kardeş.
130 bin dong tuttu. Bir boxer aldım. İlginç bir boxer. Çorap, bir tane de gömlek. 1043 TL arkadaşlar. Ödedim şimdi. 4 o'clock. 40 dakika sonra gel diyor. Böyle bir berber. Çok güzel bir yere benziyor. En son Tayland, Bangkok'ta tıraş olmuştum. Yine bir ay geçti. Ve şöyle bir kafede oturuyorum. Böyle bir şey söyledim. Çay. Galiba bu kış çayı gibi bir şey yani. Papatyalar falan. Çok güzel görünüyor. Çok tatlı. İçeyim bunu da birazdan şurada berbere gireceğim. Haydi bakalım. Şöyle oturdum. Bir after before yapalım. Saçlarım uzamış. Dağınık. Bir de çok uykusuz ve yorgunum. Yüzümde de biraz ateş var. Bir yandan da hayat akıyor arkadaşlar. Bakın. Vietnam çok güzel bir şehir ya. Ne bileyim. Çok beğendim. Daha ilk günden. Tıraşımızı olalım da ondan sonra etrafı keşfedelim. What's your name? Vanli. Vanli. Okay, nice to meet you, Vanli.
You?
Me, Onur.
Only.
Onur. Number one, number one.
Yeah.
Here, little long. Yes, and yes, line.
Fly?
You can do line, yes. Little line. Long, short. Understand? This is much more short, much more long.
Easy.
Easy, easy. For you easy. <laughs> Bakalım ne çıkacak ortaya.
How old are you? 25.
25. Okay, 25 yaşında. How many years you cutting?
5 years.
5 year. Okay. 20 yaşında başlamış arkadaşlar. 5 senedir tıraş yapıyor. Manzaramız zaten mükemmel. <laughs> Arkadaş sarı yapmış kendine.
How long you go Vietnam? Yeah.
Yes, first day.
I will stay one month.
1 month.
Yes. Berber sohbeti yapalım. Ne soralım arkadaşa? Dong 180 dong.
180. Yeah, Vietnam đồng.
Biraz expensive. Ne yapıyor? 213 TL arkadaşlar. 170 bin dong. Normal. Artık Türkiye'de de 200 lira. Artık turistim diye mi bu fiyatı bilmiyorum. Ya da burası çok lüks tabii yani güzel. Çok meydanda merkezi bir berber artık. Tıraş bitmek üzere. Güzel oldu. Son rötuşları yapıyor. Daha ne olsun? Mükemmel. Thank you. Come on. Come on.
Thank you very much. Cảm ơn rất nhiều.
<laughs> Come on zıt new.
Yeah, xem thank you very much.
Thank you very much.
Yeah.
Come on zıt new.
Yeah.
Come on.
Cảm ơn nhiều.
Zıt new. Zıt.
Rất nhiều.
Zıt new.
Yes.
Come on zıt new. If. Thank you.
Okay.
<laughs> Yani yanlar kısa istemiştim zaten. Güzel oldu. Önleri de uzun. Kısa bırak dedim. Süper bir berber deneyimi yaşadık dostlar. Çıkalım gidelim. Caddeleri göstereyim. Otelime doğru yürüyorum. Geçen arabaya bakın. 1,5 kilometre hostelime. Bu arada çok soğuk. Üşümeye başladım. Akşamları soğuk oluyor. Bir de bu kornalar trafikte aşırı fazla. Herkes birbirine korna çalıyor. Hanoi'de bayram dostlar bugün. Çok ilginç bir şey oldu. Bugün Çin yeni yılı tatili. Bütün Hanoi tatilde. Hostelde kalıyordum. Hostelde check-in'im bitince hostelde de yer bitmiş, dolmuş. O yüzden başka yer aramaya başladım. Şimdi bir yere böyle bir oda tuttum, apartman. Oraya rezervasyon yaptım 3 gün. Geldim, kimse yok. Tatil olduğu için rezervasyonum olduğu halde kalacak yer bulamadım. 2 tane de Çinli arkadaş gelmiş. Onlar da rezervasyon yapmışlar aynı apartmana. Hep birlikte gidiyoruz. Yeni bir otel arayacağız.
Bulabilirsek eğer yeni bir otel, taksi. Taksi arıyoruz. 2 kilometre merkeze yürüyeceğiz. Yürümek istemiyoruz. O sebeple taksi bakacağız şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz? Her yer kapalı. Taksi çağırıyoruz. Taksi de gelmiyor. Hayalet bir şehir şu anda vietnam, Hanoi. Mahsur kaldık. Bakın taksi programı taksileri gösteriyor ama kabul etmiyorlar. Gelmiyorlar. Sanırım yürüyeceğiz buradan. Çok yakında var mesela bir tane taksi. Yine kabul etmiyor. Onlar da taksi arıyor şu anda. What's your name?
Estella?
Estela.
Yeah.
And?
PP.
But we need to find taxi now.
好烦呐。
Arkadaşlar şimdi yolumuz çok uzun. Yürüyeceğiz şehir merkezine doğru. Aynı, çok ilginç ya. Aynı odaya rezervasyon yapmışız birlikte ve giriş yapamadık. Sonra iptal ettik rezervasyonlarımızı. Birlikte yeni kalacak bir yer arıyoruz Çinli arkadaşlarla. Böyle avokadolu bir şey içiyoruz arkadaşlar.
Avocado, strawberry.
Avokado banana.
Avocado. Hakuna Matata.
Hakuna Matata. Burada böyle arkadaşlar çiğdem yeme kültürü var. Herkes oturup çiğdem yiyor Vietnamlılar. Çok seviyor çiğdem yemeyi.
Hello. Do you know the bus? Will they drive?
Şimdi şöyle 20 dolara bir oda tuttum. Televizyonu var, mutfağı var. Yemek yapabiliyorsunuz, dolap. Her şey var arkadaşlar şu şekilde. Şehrin göbeğinde. Burada da böyle sigara içmelik bir bölümü var.
Mau lớn, dễ trồng, không kén đất. Khi trồng chậu kiểng, thân cây thấp lùn, trồng tại góc vườn, bờ ao, ngoài đồng ruộng, cây to, khỏe.
Sürekli girip şu mağazalara bakıyorum, kendimi alamıyorum. Harika ürünler var arkadaşlar. Bir tane daha ceket alırım ben buradan. Çünkü 250-300 TL'ye harika ceketler, çantalar, spor ayakkabılar. İnanılmaz. Bakın şimdi bir Türk gördüm. Ona sürpriz yapacağım. Sesini duydum. Bakalım şaşıracak mı? Abi nasılsın ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Sana sürpriz yapayım dedim.
İyi yaptın, hoş geldin.
Sesini duydum. Ne haber abi, iyisin?
Vay abim benim yine gelmiş ya.
Onur, ne nasıl şeydi, ulan gelene kadar yolu şaşırdım ya ara sokaklarda.
Tekrar buluştuk abi, 10 numara vallahi. İyiyim, sen nasılsın, ne yapıyorsun? Olsun abi, çok sokak var, çok motor var, haklısın.
Aynen.
Hoş geldin. Hadi oturalım bir şeyler için.
Evet.
Yılmaz abim Vietnam'da yaşıyor arkadaşlar. Burada evlenmiş kendisi, 3 ay olmuş.
Aynen doğru. Türkiye ya gerçekten Vietnam güzel yer.
Ne söylemek istersin?
Hoşuma gitti.
Sevdim Vietnam'ı.
Yani aynen Vietnam'da aynen yaşanır.
Yaşanır mı burada abi?
4 aydan beri buradayım. Gayet memnunum yani. Güzel yani. Yaşanır bir yer.
Allah nasip etsin.
İnsanlara cana yakın.
Vallahi ben de yaşamak istiyorum arkadaşlar.
Aynen. İnşallah.
Burası çok güzel.
Kısmet.
Kısmetse ben de gelmek istiyorum.
Aynen.
Hanoi'de bayram yaşanıyor dostlar. Herkes fotoğraf çekiliyor. Bayram derdinde. En güzel kıyafetleri giyilmiş. Tatil burada. İnsanlar çok mutlu. Süper. Big family. All family. Very beautiful. 100 family. <laughs> Happy New Year's. Very beautiful. 100 kişi akrabaymış bunlar. Hepsi akraba. İnanılmaz ya. Sizde akrabalık bağları nasıl bilmiyorum ama Vietnamlılar, bakın burada gördüğünüz insanlar 100 kişi gelmişler. Hepsi akraba, kuzen, amca, teyze. Resim çekiliyorlar. Vay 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 vay. Ne güzel ya. Eşi, amcalar, teyzeler, halalar. Vietnam'da akrabalık bağları bu şekilde dostlar. Sizde nasıl? Yorumlarda belirtin. Şimdi böyle yemek yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar emekli olmuşlar. Thank you. Dünyayı geziyorlar. Come on. <laughs> Böyle de benim siparişlerim geldi. Karides söyledim. Pilav söyledim böyle. Yine karidesli pilav. Nice to meet you. When I come to Singapore, I will write you. If you come to Turkey, let me know.
Rượu không có sai, cùng bước bên em đường quen, từ mái ngói sâu nghiêng ngõ hiu hát đứng chờ. Hà Nội ơi, nơi ấy cho tôi tìm về.